Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd, muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimiz kadına mahkeme aracılığıyla boşanma imkanı veren hallerdir. Prensip itibariyle dinimizde boşanma erkeğe verilen bir yetkidir. Katolik Hristiyanların hukukundan tercüme ederek alınıp ülkemizde Türk Medeni Hukuku diye yıllardır uygulanmış olan kanunlar boşama yetkisini mahkemeye verdiği için ve o da Hristiyan Katolik mezhebinin görüşünü yansıttığı için boşanma kolay olmuyordu. Yıllardır karı ve koca bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökerek utandıracak bir vaziyette güya hakimi ikna edecekler. Yıllarca süren bir boşanma. Şüphesiz ki bu ifrattır. Ama boşamayı çok cıvıklaştırmak ve her önüne geldiği anda hem kadın hem erkek bunu basitleştirmek de hoş bir şey değil. İslam bu iki ucun ortasında, artık ve çokluk, ifrat ve tefritin ortasında orta yolu bulmuştur. Hem bu yetkiyi kadına değil erkeğe vermiş, hem de bunu üç hak olarak çıkartmıştır. Yani bir talak boşamış olsa bile dönüşünü mümkün kılmıştır. Geçen dersimizde de bu talak yapıldığı zaman dönüşünün nasıl olabileceğini anlatmıştık. Ric'i ve ba'in talak. Ancak bazıları burada kadının boşama hakkı niye yok? Onu mutazarrır duruma düşürecek, evlilikten zarar görecek hale getirecek bir duruma düşmüşse kadının da boşanması lazım değil mi, hak değil mi diye sorabilir. Evet, haktır. İslam hak ve hukuka çok dikkat eden bir dindir. İnsanı yaratan Allah'tır. Allah yarattığını bilmez, onu mutlu edecek en güzel kanunlara koymuştur. Dolayısıyla bazı hallerde kadının da boşanmak üzere mahkemeye müracaat edebileceği haller vardır. Bunu birisini mahkemeye müracaat etmeden evvel halletme yolunu geçen dersimizde görmüştük. Neydi o? Muhalaa, hul. Yani kadının kocasına belli bir miktar parayı, servet, tarla, tahıl her neyse vererek ondan boşanmasını talep etmesidir.
Eğer kocası bunu kabul ederse mahkemeye gitmeye bile gerek yoktur. Bu bir. Bunu söylemiştik. İkincisi, yine mahkemeye gitmeye gerek kalmadan evlilik akdi yapılırken, nikah yapılırken kadın şartlardan birisi olarak kendinin de bir talak boşama hakkını alırsa böyle bir şartı, bu da kullanabileceği bir şeydir demiştik. Bunun ötesinde ancak mahkemeye başvurup hakimin bu evliliği tefrik, yani birbirinden fark ettirip ayırt etmesi, ayırması şeklinde tecelli eden durumlar vardır. Bunlar nedir? Bunlar hastalık ve kusur, nafakayı kesmek, kocanın kayıp olması, haber alınamaması, kötü muamele veya geçimsizlik başlıkları altında görülebilir. Sırayla görelim. Bir. Hastalık ve kusur. Evlilik akdi sırasında mevcut olan veya akitten sonra meydana gelen bir hastalıktan dolayı koca, kocalık itibarıyla kusur kazanmış, kadının da bundan mutazarrır olma durumu varsa, zarar görüyorsa hakime baş vurabilir. Nikah esnasında kocasında var olan böyle bir hastalığı, rahatsızlığı kadın haliyle bilmeyebilir, normaldir. Dolayısıyla evlilik akdi sırasında mevcut olsa ya da sonradan meydana gelse karının boşama davası açma hakkı vardır. Tabi biz bütün bu hak ve hukuk, İslam hukuku söz konusu mahkeme de İslam mahkemesidir, İslam hakimidir. Ondan bahsediyoruz. Bugün bu hukuk yürürlükte değil, bugün bu hukukun hakimi de yoktur. Peki Müslümanlar sorunlarını nasıl çözerler? Biz Müslümanız. Aramızda meydana gelen meseleleri İslam hukukuna göre çözmeye mecburuz. Ama bu hukukun mahkemesi yok. O zaman değerli kardeşlerim iş başa düşer. Müslümanlar aralarında meydana gelen meseleleri Kur'an ve sünnet kaynaklı olan İslam hukukuna göre halletmek zorundadırlar. İki yolları var. Birincisi en kestirme yol, devletin diyaneti ve müftülüğü vardır. Oradan İslam'ın fetvası sorulabilir. Güveniliyorsa, inanılıyorsa efendim zamane müftüsüne hocam ya Hem müftü diyorsun hem güveniliyorsa, inanılıyorsa diyorsun sen de diye beni yadırgayabilirsiniz. İnsanlık hali olur mu? Olur. İlmine, ahlakına güvenilmeyen insan da olabilir. Güvenmeyen insanları da illa müftüle gideceksin diye icbar etmeye gerek yok. Güvenmiyorsa müftüle gider, güvenmiyorsa o beldede en alim, en takvalı bildiği Hoca Efendi'ye gider. Şafiilerin güzel bir kuralı vardır. Bir yerde İslam devleti yoksa o memleketin en yaşlı, en takvalı, en alimi devlet başkanı sayılır. Müslümanlar ona gider, fetvasıyla amel ederler. Karşılıklı iki kişi, üç kişi arasındaysa giderler, orada muhakeme olurlar. İşlerini buna göre hallederler. Cari sistem, yürürlükteki sistem İslam olmayınca ve İslam'ı da kendisine rakip bilince onu yok etmenin birinci şartını tespit etmişler. Sizin bilmediğiniz onlar çok iyi biliyorlar. O da nedir? Hocayı, alimi gözden düşürmek ve itibardan düşürmektir. Böylece Müslümanları ikinci kez başsız bırakmaktır. Devlet, toplum İslami olmasa bile Müslümanlar kendi aralarında razı oldukları bir hoca efendiyle, onun muhakemesiyle bütün meselelerini çözebilirler. Medeni meselelerini, ticari meselelerini, iktisadi meselelerini çözebilirler. Bunu çözmemek ve İslam dışı hukuka mahkum etmek için hoca yetiştirmemek, yetişenleri de bir şekilde gözden düşürmek lazım. Ta ki insanların onlara sevgisi, bağlılığı, itaatı kalmasın, itibarı olmasın diye. Maalesef Müslümanlarda da itaat bilinci kaybolmuştur. Yani İslam hukukunu bilen bir insana giderek meselesini ona arz edip verdiği fetvaya göre, hukuka göre, emir ya da yasağa göre halletme, sorunu çözme, yaşama bilinci kaybolmuştur. Sen, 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 ben de benim diyor. Öyle gidiyor.
Peki ne olabilir? Kadın kocasıyla evlendiği zaman gördü veya evlendikten sonra zarar görebileceği, aile hayatının zarar görebileceği bir şey gördü. Bir hastalık, bir durum gördü. Ne olabilir? Eskiler yazmışlar kitaplarında, iktidarsız olabilir erkek. Kendisi bile farkına varmayabilir evlenmeden önce veya hünsa olabilir. Erkeklik ve dişilik birlikte olan insanlar bazen olabilir. Ee, olabilir. Tenasül uzvu bir şekilde kesilmiş, heder olmuş olabilir. Cüzzam gibi, çiçek hastalığı gibi vücudunda cerahat, yara, çirkin görüntü arz eden bir hastalığa müptela olabilir. Frengi gibi, saçkıran gibi, bulaşıcı veya bir hastalık gibi bunlar olabilir veya akıl hastalığı, Allah korusun, delirme, cünun hali olabilir ve bu da elinde değil, kadının nefretini celbedebilir, nefretine sebep olabilir. Bu takdirde mahkemeye başvurur ve ayrılırlar. İmam Muhammed'e göre karı kocasıyla birlikte yaşadığı takdirde mutazarrır olacağı her kusur ve hastalıktan dolayı boşanma hakkına sahiptir. İşte tek tek şu hastalık, şu hastalık, şu hastalık diye saymaya gerek yoktur. Yarın bilmediğimiz bugün bir hastalık da meydana gelebilir. Çeşit çeşit hastalık meydana geliyor. Geçen dediğime birkaç yıl oldu, bir adamın yüzünü saklayarak haberlerde gösteriyorlardı. Adam bu hastalığı zinadan kapmış. AIDS hastalığı nasıl işte erkeklerin erkeklerle olan ilişkisinden Allah böyle bir hastalığı başlara verdi, hala tedavisi yok. O hastalığın da tedavisi yokmuş. Adamın yüzünü göstermiyorlar, vücudunu da kısmen gösteriyorlar. Erkek vücudu kadın vücuduna dönüşmüş. Kaslar yumuşuyor, bir kısım organlar çıkıyor vücuttan, beyazlaşıyor ve erkek vücudu aynı kadın vücuduna dönüşüyor. Karım beni terk etti diyor adam. Böyle ağlıyor. Sen de bir kadın oldun. Bu nasıl bir evlilik dedi, beni terk etti diyor. İnşallah bizim hukukumuz yeniden yürürlüğe girdiği zaman devletimiz bu görüşe göre kanunu koyar ve şu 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 hastalık diye saymaya gerek yok. Tıp zaten bilirkişi olarak orada duruyor. Karının kocasından nefret edeceği, beraber yaşayamayacağı, zarar göreceği her türlü hastalıklar bunun içerisine girebilir. Demek ki böyle bir hastalık başa gelmişse kadının mahkemeye başvurma ve ayrılma hakkı vardır. İkincisi nafakayı kesmek.
Kocanın nafakayla mükellef olduğunu geçen derslerimizde görmüştük. Bir kadın evlendiği zaman onun yemesi, içmesi, bakımı, oturması, hastaysa tedavi, bakımlarının hepsi kocasına ait. Kendisi de kocasında ev işlerinde hizmet etmek durumundadır. Kadına kocası bakmıyorsa, kadın mahkemeye başvurur. Eğer zenginse hakim emreder. Hakimin emrini dinlemiyorsa hakim onu hapiste cezalandırır. Gerçekten fakir, beceriksiz, elinden bir şey gelmeyen bir insansa hapsetmenin bir manası yoktur. O zaman kadına sabretmesi ile ayrılması şıklarından birisi tavsiye edilir. Bu durumda Ebu Hanife'ye göre bu yüzden hakimin tefriki caiz değil. Çünkü adam nafakayı gerçekten veremiyor, fakir. Kadının sabretmesi gerekir. Gerekirse kocasından izin alarak çalışır. Kocanın nafakayı borçlanması gerekir. İleride olacak olursa ödemesi üzerine bir borçtur. Diğer bazı müçtehitlere göre kadın tefrik talebinde bulunabilir. Yani Ebu Hanife'nin dışındaki müçtehitlerimiz kadın mahkemeye başvurup böyle bir durumda ayrılmak talebinde bulunabilir ve hakim onları ayırır diyor. Ebu Hanife'nin her zaman insanın özgürlüklerine sahip çıkan bir anlayışı vardır. Burada da bunu görüyoruz. Üçüncü bir mesele kayıplık. İslam hukukunda buna mefkut denir. Kaybolan adam. Kaybolan adam iki kısımdır. Birisi kaybolmuş ve hiçbir haber alınmamıştır. Buna mefkut diyoruz. İkincisi ailesini terk etmiş, uzakta yaşayan insandır. Buna da gayip diyoruz. Yani hayatta olduğu biliniyor ama adam evine gelmiyor. İmam-ı Azam'ın mefkut hakkındaki görüşü biraz sert olduğu için, yani karşıdakinin zararına olduğu için genellikle tenkit edilmiş ve Osmanlı'nın son kanunlaştırdığı aile kanunnamesinde Osmanlı Devleti Hanefi olmasına rağmen bu görüşten vazgeçilmiş, Hanbeli ve Malikilerin görüşü alınmıştır. Ama Ebu Hanife'nin insan hak ve hukukuna, özgürlüklerine çok düşkünlüğünü söylemiştik. Bu da insanın hak ve hukukunu gözeten yine bir meseledir. Diyor ki Ebu Hanife, adam kayıpsa, öldüğü tespit edilememişse, bu adamın emsali, yaş haddi olan insanlar ölene kadar bu adam öldü kabul edilmez. Geldiği zaman malının üstündedir, sahibidir.
Ama o takdirde hanımın olacak. Esas konumuz burada. Adamın malına sahip olması bakımından hadi. Ama eş açısından eşi mutazarrır eden bir durumdur. Yani bugün ortalama ömür yetmiş seksen ise adamın emsali yaşıtları aynı sene dünyaya gelmiş adamlar, o işte onlar da son bulmuş ölmüşse adam da ancak ölmüş kabul edilir deniliyor. Şafii de bu görüşte ama İmam Ahmet bin Hanbel ve İmam Malik bunu dört seneye indirmişler. Değerli kardeşlerim, özellikle son Osmanlı'nın yıkılışı döneminde savaşlar, harpler, uzun seferler, gitmiş gelmemiş, git, işte giden gelmiyor, acep ne iştir diye türküler dizilmiş. Veya seneler sonra gelenlerin de acı hikayeleri duyuyoruz. O da oluyor yani. Şimdi tabii ki ciddi bir iş. Dört sene kabul ediyoruz. Adam geliyor onuncu senesinde, on beşinci senesinde hanımı başkasıyla evlenmiş, ondan çocukları olmuş, malını bölüştürmüşler, kahrediyor. Çekip gidiyor ya da kahrından ölüyor. <laughs> Allah-u Alem yeni bir İslam devleti bizim bu kanunlarımızı yürürlüğe koyduğu zaman Osmanlı'nın Malikilerden aldığı mefkudun kayboluş sınırını dört yıl olarak tespitini aldığı kanaatindayız. Şimdi dört yıl sonra adamından haberi yoksa kadın mahkemeye başvurur ve mahkeme kararıyla ayrılır yani. Kötü muamele. Evlilik ahkamını, evlilik hükmünü görürken demiştik bunu. Bir adam evlilik hak ve hukukunu yerine getiremeyecekse evlenmesin, haramdır. Hak hukuku yerine getirememek bir maddi kazanç, helal kazanç sağlayamamak olacağı gibi iki, kötü huyu, kötü ahlakı yüzünden dilliksiz, karşıdakini insanı idare edecek, sabredecek, ona zulmetmeyecek kabiliyeti yoksa, böyle bir terbiye almamışsa bu adamın da evlenmesi caiz değildir, haramdır. Kimsenin kimseye zulmetme hakkı yoktur. Ama erkek, ama kadın. Kocanın eşine iyi davranmaması ve zulme varan muamelelerde de bulunması halinde karısı kocasını hakime şikayet ederek boşanma davası açabilir. Hakim zulmü önler ve kocaya iyi davranmasını emreder, nasihatta bulunur. Koca yine kötü muameleye devam ederse Hakim hem kötülüğü önler hem de onu cezalandırır. Bazen geçimsizlik her iki taraftan da olabilir. Bu durumda eşlerden biri hakime başvurarak hakem tayini talep edebilir. Hakem boşanmada görmüştük. Erkek tarafından aklı başında bilgili, ahlaklı, görgülü bir insan ya da kadın tarafından da ahlaklı, bilgili, tecrübeli, görgülü bir insan oturur, her iki tarafı da dinler. Eğer uygun görür, devam edin derlerse şans verirler. Değilse bunların boşanması gerekiyor denilirse hakim de bunları boşar. Neticede ya onları barıştırırlar ya da durumu hakime rapor ederler. Hakim de gerek görüyorsa tefrik, yani birbirisinin arasını ayırır, boşamaya karar verirler. Kötü muamele ve geçimsizliği de böylece anlatmış olduk. Değerli kardeşlerim, bu gibi durumlarda, yani kötü muamele, geçimsizlikte, kocanın kaybolma durumunda, nafakayı bilerek ödememe durumunda, karısına bakmama durumunda ya da kadının evliliği devam etmek, ettirmekte zarar göreceği bir hastalığa düşmesi, bir kusur oluşması halinde kadının demek ki hakime başvurarak boşanma talep etme hakkı vardır. Dersimiz bu bilgilerle bitiyor. Geride bu konuyla alakalı iki bilgi var. Ee, daha önce bir tanesi bizim memleketimizde yoktur demiştik ama gene de bilgi olarak sunalım inşallah önümüzdeki derslerde. Lillahi Fatiha.